M H P lideri Devlet Bahçeli merakla beklenen yanıtını verdi. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun kendisine yaptığı Türkiye'yi erken seçime götür çağrısı için nefes israfı dedi. Seçimlerin normal zamanda yani iki bin yirmi üçte yapılacağını bildirirken adaylarının da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olduğunu tekrarladı. Bu yanıtın ardından sıra Bahçeli'nin Kılıçdaroğlu'na sorduğu sorulara geldi. Erken seçim talebini söyleyenden çok söyleteni merak ediyoruz diyen M H P lideri sana bu çağrıyı kim söyletti, neyi vaat etti diye sordu.
Milliyetçi Hareket Partisi sandığın iki bin yirmi üç yılının Haziran ayında kurulmasından yanadır. Erken seçim tartışması boşuna emek ve nefes israfıdır.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun erken seçim çağrısına partisinin grup toplantısından verdiği yanıtı. M H P lideri Devlet Bahçeli, Kılıçdaroğlu'na neden seçim istediğini sordu.
C H P Genel Başkanı'nın seçim isteği de sipariştir. Aynı zamanda hezeyandır. Düne kadar erken seçime karşı olduğunu söylüyordu. Ne oldu da birden seçim diye tutturdu? Sahibinin sesini ve kimliğini merak ediyoruz. Sana kimler ne söyledi? Neyi vaat ettiler?
Sert sözlerle eleştirdi Kılıçdaroğlu'nu.
Osman Kavala'ya duyduğun sempatinin altında yatan asıl neden Sorosçuların desteğini mi almak? Kılıçdaroğlu'na diyorum ki seçimi falan boş ver. Altının para ettiği bir dönemdeyiz. Söz gümüşse sükut altındır. Sükut et de biraz kazan.
Bahçeli bir kez daha iki bin yirmi üçte M H P'nin Cumhurbaşkanı adayının Erdoğan olacağını söyledi.
iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Türk milleti Cumhur İttifakı'yla kutlu yarınlara yürüyecektir.
C H P'den M H P'ye yönelen Uygur Türkleri ile ilgili eleştirilere de karşılık verdi.
Onlar Moskova yolu gözlerken biz esir Türklerin davasıyla nefes alıyorduk.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Uygur Türkleri üzerinden Bahçeli'yi hedef almıştı. M H P liderinin yanıtı sertti.
Hele bir de Serok Ahmet var ki Doğu Türkistan'ı kaça sattığımızı da sorularının arasına iliştirmiş. Behey Serok, satmak senin işindir. Pazarlamak seninle anılan bir meslektir.
Sözü Azerbaycan-Ermenistan çatışmasına getirdi.
Dağlık Karabağ masada değil, sahada terör devleti Ermenistan'ın kafasına vura vura alınmalıdır.
M H P lideri Karabağ sorununun masada değil sahada çözülmesini istedi, Erivan yönetimini uyardı.
Bakü'yü hedef yapanlar Erivan'ın da bir gece ansızın bedel ödeyeceğini ne akıllarından ne de kabus dolu anılarından çıkarmamaları hayatları ve güvenlikleri açısından en makul davranıştır.
Hatay'daki orman yangınlarını P K K'lı Ateşin Çocukları isimli grup üstlenmişti.
Bunlar iblisin çocukları, ihanetin çakallarıdır. Kimin çocukları oldukları esasen meçhul olan bu şerefsizlerin kısa sürede yakalanıp yaktıkları kadar yakılmaları en acil hukuk ihtiyacıdır.